Yemekte başka kimler olacak?
Yemekte Hande ablam var, Serkan abim var. Bir de annenin çok özel bir arkadaşı var.
Kimmiş o özel arkadaşın anneciğim?
Hiç de öyle özel biri değil Kayracığım. Baban abartıyor.
Aa, olur mu öyle şey annesi? O arkadaş senin için çok özel, çok önemli değil mi?
Değil.
Öyle öyle.
Benim uykum geldi, ben uyuyacağım.
Tamam hadi bakalım.
Hadi iyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
Hadi bakalım öpücük.
Ben bir mumyayım.
<laughs> İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
Siz daha önce hiç filmlerdeki gibi öpüştünüz mü?
Ne? Hayır.
Hayır tabii ki, balarım.
Hiç mi?
Balım nereden çıktı şimdi bu?
Ya, okulda duydum. Anneler babalar öpüşürmüş. Ama çocukların görmediği yerlerde. Sizin öpüştüğünüzü biliyorum.
Nereden biliyormuşsun bakalım?
Anne ve baba öpüşmezse çocuk olmazmış. Ben olduğuma göre siz öpüştünüz.
Kayra.
Hı.
Hadi uyu bakalım.
Tamam tamam.
İyi geceler. Nejat, bu akşamki yemeğe gitmesek mi?
Hı.
Ha? İptal edelim.
Nereden çıktı şimdi bu?
Yani ne gerek var ki? Ben Tolga'yla konuşur hallederim.
Olmaz. İçimden geldi ya. Hep birlikte oturur konuşuruz.
Peki.
Sen niye geldin ki zaten? Tolga getirseydi seni mekana.
Kayra için geldim.
Ha iyi tamam hadi gidelim.
İyi eğlenceler.
Hadi çıkıyoruz biz. Bir şey olursa ararsın beni.
Tamam.
Seninki sürpriz yapmış.
İyi geceler.
İyi geceler Tolga. Ne işin var burada?
İşte yemekten önce hep beraber laflarız diye geldim. Ama Kayra görmesin diye böyle etrafta turluyordum. Ne habersiniz?
Sağ ol. İyi yapmışsın, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Tolga dün ikimiz de hatalıydık.
Evet, ikimiz de sinirlerimize hakim olamadık diyelim.
Aynen öyle.
Aslında bir daha ben bu eve gelmezdim ama galiba barışmak için bir sebebimiz var. Suna ikimiz için de çok değerli, öyle değil mi?
Kesinlikle. O zaman ateşkes diyelim mi?
Diyelim bakalım.
İyi miyiz?
Bence iyiyiz.
Ee, iyiysek gidelim o zaman.
İyi hadi gidelim.
Gidelim. Gel Suna.
Hayatım, geldim o kadar arabayla. Yalnız mı göndereceksin beni? Hadi sevgilim gel.
O zaman ben...
Tabii tabii. Alışkanlık işte. Bakın keyfinize, mekanda görüşürüz.
Ya bir şey diyeceğim. Suna var ya küçükken mahalledeki erkek çocuklarının hakkından gelirdi. Yani onu sinirlendirmeye gelmezdi. Herkes korkardı ondan.
Suna gözünü kararttı mı ondan korkacaksın bir kere. Otelde çalışırken adama sinirlendiği için üzerine içki döküp saldırmıştı, değil mi?
Ben hatırlamıyorum. Öyle bir şey mi anlattım sana?
Hı hı. Sanki benim başıma gelmiş gibi çok net hatırlıyorum.
Vallahi bir şey diyeyim mi? Ben inanırım. Demek hala sinirlisin ha? Bak bunu öğrendiğim iyi oldu. Ben de sana ona göre davranayım ha Suna.
Ya bu daha bir örnek Tolgacığım. Ben sana Suna reçetesi vereceğim. Nedir? Suna nasıl davranır, Suna neleri sevmez, nelere huysuzlanır, ne zaman Suna'dan uzak durmak lazım, hepsi bende. Sana bilahare anlatacağım.
Bak o reçete işime yarayabilir ha. Ben senden alayım onu. <laughs>
<laughs> Nejat iyi misin?
Bu akşam iyi ki bir araya geldik. Ben kadehimi bu geceye ve sizin mutluluğunuza kaldırıyorum. Birbirimizi daha yakından tanıdık. O yüzden umarım çok güzel ve yepyeni bir başlangıç olur hepimiz için.
Ya Nejat bir şey diyeyim mi? Bizim kötü anlaşmamız mümkün değil zaten. Ben sana daha önce de söyledim. Suna ikimiz için de çok değerli.
Kesinlikle.
Ha şöyle bir fark var. Ben daha şanslıyım.
<laughs> Doğru doğru.
Bana lavaboya kadar eşlik eder misin?
Olur.
Tabii ki. Tatlı çift.
Ya ne demezsin.
Ne oldu?
Tolga ne yapıyorsun? Ne bu tavırlar ya?
Suna bir oyun oynuyoruz. Ben de hakkını vermeye çalışıyorum. Ne oldu? Rahatsız mı oldun yoksa?
Evet çünkü çok abarttın. Bu kadarına gerek yok.
Tamam. İleri gittiysem kusura bakma.
Neyse. Uzatmayalım bu geceyi olur mu? Zaten diken üstündeyim. Bir an önce gidelim.
Tamam. İstediğim en son şey seni üzmek biliyorsun. O yüzden sen nasıl istersen öyle olsun.
Sağ ol.
Ne oldu?
Tamam, ikna oldum. Suna'yla alakan yok, Tolga'dan da kıskanmıyorsun.
İşte bu. Bir daha da emin olmadan böyle saçma sapan iddialarda bulunmazsın birader.
<laughs> Nejat'cığım kinaye yapıyorum. Bal gibi de kıskanıyorsun Suna'yı ve ilgini saklayamıyorsun.
Oğlum ne diyorsun, saçma sapan konuşma hadi git ya.
Bak sana gerçekten inanırdım. Bu akşam Nejat gibi davranabilseydin. Ama bildiğin önümde oyun oynuyorsun ve bunu beceremediğin için kendine ele veriyorsun.
Yine yanılıyorsun ve beni gerçekten sinirlendiriyorsun.
Bana sinirlenmeyi bile oynayamıyorsun. Kime sinirlendiğini ikimiz de iyi biliyoruz. Bence bu yemeği hemen bitirelim. Çünkü Tolga geldikten sonra kavga çıkarsa hiç halim yok ikinizi ayırmaya. Haberin olsun.
Nejat, yemek için çok sağ ol. Bizim artık kaçmamız lazım.
Süper.
Selam.
Hoş geldin anne.
Hoş bulduk.
Senden umudu kesmiştik.
Trafik vardı, o yüzden geciktim. Eğlenceyi kaçırmadım umarım.
Yok ama ben senin geleceğini bilmiyordum. Biz de tam kalkıyorduk.
Aşk olsun Aylin. Ya buranın çok güzel bir gece kulübü var. Burayı o yüzden seçtiniz sanmıştım. O kadar hazırlandım.
Heh. Yok ama e, sanırım işte e, Nejatlar kalacaklar. O yüzden sen istersen onlarla takıl. Çünkü bizim gitmemiz lazım.
Bırakmam. Israr ediyorum.
Öyle mi? Madem ısrar ediyorsun.
Ee, Nejat biz eve gitmeyelim mi abi?
Ya sen gece dışarı çıkıyorsun, bu saatte eve gitmek istiyorsun öyle mi? Sana yakışır mı? Ayrıca eğleniyoruz ya. Bırak keyfimize bakalım. O zaman hep birlikte gidiyoruz.